Hello children. Today we are going to learn present simple questions. Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde geniş zaman ile nasıl soru sorarız, nasıl cevaplarız bunu öğreneceğiz. Şimdi present simple tense'i nelerde kullanıyorduk ona bir bakalım, hatırlayalım. Bir önceki dersimizde işlemiştik. Günlük rutini, alışkanlıkları ve her zaman yapılan ya da hiçbir zaman yapılmayan eylemleri, hoşlandığımız ve hoşlanmadığımız şeyleri anlatmak için kullanıyoruz Simple Present Tense'i. Biz bu derste Simple Present Tense ile ilgili soru cümlelerini inceleyeceğiz ve nasıl cevap vermişiz ona bakacağız. Şimdi I, you, we, they öznelerinde ve tüm çoğul öznelerde soru cümlesi yaparken başa do yardımcı fiili getiriyoruz. Örnek cümlemize bakalım. Do you go swimming? Do you go swimming? Yüzmeye gider misin? Gördüğünüz gibi soru cümlemizin başında do yardımcı fiilimiz var. Ne demiştik? I, you, we, they öznelerinin başında soru sorarken do yardımcı fiili getiriyoruz simple present tense'te. Şimdi do ile sorduğumuz için yes ya da no ile cevap vermemiz gerekiyor. Eğer olumlu yanıt vermek istiyorsak yes I do. Olumsuz yanıt vermek istiyorsak no I don't diyoruz. Do you go swimming? Yüzmeye gider misin? Yes I do. Evet giderim. Ya da no I don't. Hayır gitmem şeklinde. Do you play football? Futbol oynar mısın? Olumlu cevap vermek istiyorsak yine yes I do. Olumsuz cevap vermek istiyorsak no I don't diyoruz çocuklar. Do they like watching TV? Televizyon izlemeyi severler mi? Onlar televizyon izlemeyi sever mi? Olumlu cevap vermek istiyorsak yes they do. Olumsuz cevap vermek istiyorsak no they don't diyoruz. Gördüğünüz gibi ilk üç örneğimizde yardımcı fiilimiz başa do geliyor I, you, we, they öznelerinde ve fiile herhangi bir takı eklemedik. Fiilimiz soru cümlelerinde yalın halde.
Olumlu cevap vermek istiyorsak yes, they do. Olumsuz no, they don't. Simple present tense'te soru cümlelerinde eğer öznemiz he, she, it ise ve tekil özne ise başa does yardımcı fiili geliyor. Ve do ve does geldiği için başa yardımcı fiil olarak soruların cevapları yes ya da no ile başlamalıdır. Bu yüzden yes ya da no ile cevap veriyoruz. Şimdi öznemiz he, başa does gelmiş. Bakalım cümlemize. Does he wake up at 6 every morning? Her sabah o 6'da mı uyanır, 6'da mı kalkar? Bakalım, eğer her sabah 6'da kalkıyorsa olumlu cevap vermek istiyorsak yes, he does. Eğer 6'da kalkmıyorsa her sabah no, he doesn't şeklinde cevap verebiliriz. Buradaki öznemiz she. Does she go to school on Sundays? Does she go to school on Sundays? Pazar günleri okula gider mi o? Does she go to school on Sundays? Eğer pazar günü okula gidiyorsa yes, she does. Gitmiyorsa no, she doesn't diyoruz. Evet çocuklar, soru sorarken özneye ve kullanılan yardımcı fiile dikkat edin. Çünkü yes, no şeklinde cevap verirken o yardımcı fiili kullanıyoruz. Yani soru sorduğumuz yardımcı fiili aynen cevapta da kullanıyoruz. Does it like jumping? Does it like jumping? O zıplamayı sever mi? Bakın öznemiz it. Yani bu it bize tavşandan bahsediyor. Resimde gördüğümüz tavşandan. Biliyorsunuz ki cansız varlık ve hayvanlar için öznemiz İngilizce'de it. Bu yüzden başa da hangi yardımcı fiilimiz gelmiş soru sorarken? Does. Çünkü biz he, she, it öznelerinde soru sorarken simple present tense'te başa does yardımcı fiilini kullanıyoruz. Does it like jumping? Zıplamayı sever mi? Eğer seviyorsa yes, it does. Ama sevmiyorsa no, it doesn't diyoruz.
Simple present tense ile incelediğimiz soru cümlelerini bir de tablo üzerinde inceleyelim çocuklar. I, you, we, they öznelerinde başa hangi yardımcı fiilimiz geliyordu? Do yardımcı fiilimiz geliyordu. Do I get up early? Do you get up early? Do we get up early? Do they get up early? Gördüğünüz gibi başa do yardımcı fiilimiz gelmiş. Kısa cevap vermek istiyorsak ve olumlu cevap vermek istiyorsak ne diyoruz? Yes, you do. Yes, I do. Yes, we do. Yes, they do şeklinde. Ama olumsuz cevap vermek istiyorsak no, you don't. No, I don't. No, we don't. No, they don't diyoruz. Eğer öznemiz he, she, it ise başa hangi yardımcı fiil geliyor? Does. Eğer öznemiz he, she, it ise simple present tense'te başa does yardımcı fiilimiz geliyor. Ve daha sonra fiilimiz. Hiçbir ek almıyor. Soru cümlelerinde fiiller yalın halde çocuklar. Hem I, you, we, they öznelerinde hem he, she, it öznelerinde. Bakalım buradaki soruya, tablomuzdaki. Does he get up early? Does she get up early? Does it get up early? Eğer olumlu yanıt vermek istiyorsak yes he does, yes she does, yes it does. Fakat olumsuz yanıt vermek istiyorsak no he doesn't, no she doesn't, no it doesn't diyoruz. Now practice time. Şimdi pratik zamanı, öğrendiklerimizi yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız onu görelim. Write questions and answers. Soruları ve cevapları yazmanızı istiyorum. Birincisini sizler için örnek yapılmış. Bir bakalım. Resmime baktım. Tik işareti var. Demek ki olumlu yanıt vereceğim. Çarpı olan resimlerde olumsuz yanıt vereceğim. Benim ilk yaptığım örnekte tik işareti var. Olumlu yanıt verilmiş. Do you play football? Bakın, başta hangi yardımcı fiilimiz var? Do. O yüzden cevap verirken de do yardımcı fiilini kullanacağım.
Do you play football? Yes, I do. Olumlu yanıt verdim. Yes, I do. Sen futbol oynar mısın? Yes, I do. Evet, oynarım. Diğerlerini sizler yapıyorsunuz. Videomuzu durdurup başlayabilirsiniz. Öznelere dikkat edin. Bir de resmin üzerinde bulunan çarpı ve tik işaretlerine dikkat edin çocuklar. Let's check your answers. Bu bölümde cevaplarınızı kontrol edebilirsiniz çocuklar.
Thank you for listening to me. See you next lesson. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek derse görüşürüz.